Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gitarist ve at kafası ile birlikte yapı kapışmaları yapacağız arkadaşlar. Biraz konuşmakta zorlanıyorum. Karakterimle uyumlu olsun diye bu geri zekalı bandı ağzıma taktım. Vallahi ölüyorum lan. Yaz sıcağında. Kaan ne vuruyorsun oğlum ya?
Oğlum öyle bir başladın ki öncelikle merhaba handaşlar diye korktum ben.
Lan tamam sus.
<laughs> Gaza, gaza gelerek başlamadı mı?
Ya sen bir gider misin? Ben at kafasıyla biraz röportaj yapmak istiyorum. E, at kafası kardeş.
Merhabalar.
Evet merhaba at kafası kardeşim.
Merhabalar. Ben at kafası ve bu da at kafası. Bak elimde var kafası, görüyorsun değil mi?
Dur lan dur. Yo Steve var lan elinde.
Vallahi mi kafası gözükmüyor? Bak kafası şimdi kafası şimdi geldi.
<laughs> Yok. Yok kanka kafası gözükmüyor. Yok yoksa kafası yok mu?
<laughs> Yalnız kafası kırıldı baksana. Yukarı bakıyor.
Oğlum nasıl gözükmüyor lan?
Bakayım harbi lan.
Bir dakika, ben oyun bozuldu.
<laughs> Şu anda at kafasının oyunu bozuldu.
Heh tamam geldim.
Sil yeniden yükle.
Tamam kanka çıkıyorum.
<laughs> Kaan ne haber?
<laughs>
Nasılsın? İyi misin?
İyidir yani olsun, bak benim de elimde kafa var. Kendi kafam.
Bakayım dur.
Kendi kafam.
Yok mu?
Hani hani hani.
O sende de Steve var.
Oğlum sende yok lan. Steve gözük.
Ya nasıl Steve var ya, yalan söyleme.
Vallahi Steve var. Abi ben geberdim bu şeyi taktım da bu ba- bant mıdır? Vallahi gaza gaza getiriyorum.
Sen
Her neyse hadi başlayalım artık ya.
sen sen alev alacaksın Oğuz.
Tamam. Bugün Hunger mı çekeceğiz, build mi çekeceğiz?
Bu ilk çekeceğiz hacı.
Build mi? O zaman tamam, hadi bakalım.
Aa bak Tosun Paşalar var la burada.
Ha.
Ne yapıyorsun Tosun Paşa?
Ağzı burnu dağılmamış mı?
Yo ben de gayet güzel gözüküyor.
<laughs> Bende de dağılmış görünüyor.
Bende dağılmış.
Hazır mısınız beyler?
Evet.
Bir, iki, üç.
Dur değil. Oha.
Evet arkadaşlar motor siklet şey bisiklet <laughs> yapmamızı istediler. Siklet mi bu?
<laughs> Motor bisiklet yapabilirseniz yapın.
Evet geldik en gıcık kısma. Ee, arkadaşlar ben bir şeyler kullanacağım yine malzemeler ama diğerleri duymasın diye sessizden kullanayım. Yoksa çalıyorlar bunlar ya.
<laughs>
Oğlum nasıl?
Nerede, ne zaman çaldık ya, yalancı.
Ya bırak şimdi ya.
Ben düşünüyorum.
Dur ya ben bir şey yapacağım. İlginç bir şey yapacağım abi.
Sen ne zaman ilginç bir şey yaptın ya?
Bunu bunu Vahşi Batı'da şey olarak kullanıyorlar. Motosiklet olarak.
Hadi bakalım.
Anladı Berkay bak nasıl gülüyor. Kendisi de bir nevi motosiklet sayılır. <laughs>
<laughs> At o at.
Tamam at yapacağım işte.
Oğlum at, at alınca binenin çok olurmuş.
<laughs> Hadi hayırlısı kanka.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar demir kullanmak tabii ki de ana malzemelerimiz arasında.
Ne yapsam ya?
Şunu şöyle güzelce kullanalım. Şu bacağı hiç beğenmedim ya. Bu ne biçim bacak acı. E ben bil-, bildiğin ke-, kedi çizdim ulan ben.
Hı hı.
Kanka kuyruğunu güzel yapamadım, kusura bakma ya.
Zaha. Bana mı diyorsun?
Ha sana diyorum.
<laughs> Niye kusura bakıyorsun?
Oğlum bilmiyorum valla, senin sonra ailemle dalga geçti falan der. <laughs> Dava açıyormuş. Ailemle dalga geçti.
Oğlum bu çok zor değil mi ya?
Oha ben çok iyi yaptım.
Oğlum ben anlamadım olayı ya. Bir tane de yana bari güzel motosiklet çizeyim de arkadaşlar. Adam yapabiliyormuş da yapmamış desinler.
Kimse yemez. Kadir İnanır bile inanmaz.
<laughs> İnanır oğlum kaderine inanır.
Espriler tamam.
<laughs>
<laughs>
Espriler ateşli. Tamam çok iyi ya. Bu ata da benzedi, kediye de benzedi.
Oğlum beni ne çiziyorsun?
Kanka sen, seni çizmiyorum.
Niye?
Vahşi Batı'da bunu motor olarak kullanıyorlar. Sorun o.
Tamam bakacağım bakayım. Benziyor mu dediğin şey.
Yıllarca hep bunu şey yapmışlar. Ee, ezmişler.
E, ezmişler.
A- atın kuyrukları nasıl ya? Kanka bir tarif edeydin orada.
Kanka böyle yeleleri var.
Ye- yeleleri var. <laughs> Kulu, kulağın yelesi var. Hadi hayırlısı abi.
Oğlum değişik oldu ya. Hı, aha güzel oldu aslında.
Adam kendine şaşırıyor. O ne kadar manyak. Harika. <laughs> Şimdi motosiklet çok zor bir şey arkadaşlar ama yapılmaz değil. Motosiklet için yapmak için kullanacağımız malzemeler bugün.
<laughs> Yemek yapıyor sen.
bir kilo un. Gülmeyin lan, undan yapıyorum ben motosiklet.
O motosiklet gitmez.
<laughs>
Bir en yakın kısımda çöker.
Mut- Mutfakta mı kullanıyorsun kanka?
Aynen kanka. Şirinlerle birlikte mutfakta kullanıyorum. Şimdi abi motosikletin şeklini unuttum ulan. Ben araba yapayım ya.
O- Oğuz kanka Legendary vermezsen görürüm bak videoyu izlediğimde.
Yok kanka hep veriyorum. Geçen bölüm izlemedim.
Ha?
Geçen bölüm izlemedim, veriyorum.
İz, iz, iz- izledim hep pup vermişim.
<laughs> Doğru lan.
Ayıp denen bir şey var.
Kanka kusura bakma vallahi. Abi ne biçim motosiklet yaptım bir görseniz var ya. Dur bir de şemsiye yapayım bari.
Niye?
Kanka doğru diyor. Motosiklet ıslanırsa falan.
Yani bu Hindistanlı bir ailenin motosikletiymiş.
Adam düşünüyor.
Bak şimdi neler neler yapacağım size. La oğlum. Hadi. Heh. Handaşlar işte motosikletimizin bu da güvenliğini sağlayacağımız kısım. Ulan belki o... Yok lan, ben kesin sonuncuyum ha.
Hı. Ne zaman birinci oldun ki?
Oha. Bana önceki bölümleri hatırlatma lütfen Kaan'cığım.
Önceki bölümlerde.
<laughs> Han kanalın önceki bölümleri.
Hiçbir şey yok.
Oğlum bu ne ya? Bu çok kötü. Daha da kötüleştirdi. Şunu sileyim de bari. Belki son dakika yırtarız.
Bir motosiklet yapmışım.
Vallahi öyle bir motosiklet yaptım ki alın sürün.
Haydi bakalım. <clears throat>
Ay yetişemedim. Son dakika koyamadım.
Bu kim lan?
Bu ne ya? Hayır bu ne ya?
Oğlum.
Bu motor yapmış.
Yok, bu motorun geçtiği yolu yapmaya çalışmış.
<laughs>
Ondan süper pup veriyorum.
Bence sağ solu kırmış sadece.
Oo, bak adam benim gibi yapmış hacı.
Evet birazcık.
Yok lan, güzel yapmış oğlum.
Evet, scooter. Şey.
Vallahi benimkini, benimkini görünce şaşacaksınız o zaman siz.
Ya bırak seninki ne ya. Bu ne? Oha, adam mükemmel yapmış oğlum. Ben vallahi buna uzun zamandır epik vermedim.
Ha.
Ama tekerlekler her neyse epiklik ya. Tekerleklere bahane bulmayacağım. İşte bu benimki. <laughs> At.
Olsam bu ne lan?
İyi geliyor. Tavşan lan bu.
Tavşan bu ya.
Oğlum neyi tavşan? Bak burada da motor var ama. <laughs> Gelen motor yaptı.
<laughs>
Bak, bak adam öz yapmış bak.
Oo.
Az ama öz yapmış.
Güzel olmuş.
Adam okey verdim hadi. Ben de az yaptım lan. Aa, yol yapmış herif oğlum.
Oğlum adam yol yapmış.
Evet.
Evet. Oh.
Oo.
Yuh.
Evet, buna Legendary vermezsek zaten kolumuz kesilsin yani artık.
Evet. Bayağı iyi yapmış.
At kafası da zorunlu olarak vermek zorunda kalacak şimdi. Kolumuz kesilsin. Bu ne acı?
<laughs> Ne oldu belli değil.
Bu pup.
Bu çocuk şey yapmaya çalışmış. İçindeki savaşçı ruhu çıkartmaya çalışmış. Bu ne lan böyle?
<laughs> Patlıyor.
Patlıyor abi. Arkadaşlar geldik güzel bir motora daha. Bu da hiç fena değildi. Direksiyonu çok beğenmedim acı.
Taştan yapmış.
Aynen taştan motor.
<laughs>
Bu ilk zamanlarda.
Taş devrinin motoru. Oo bak bu da çok güzel.
Vay.
Bak bir Legendary daha.
Aa. <chuckles> Ok mu? Sensin ok.
Arkadaşlar geberdim ya. Şu sıcaktan öldüm vallahi. Huh. Bu ne?
Oo. <chuckles> Ne?
Bu ne lan? <laughs> Oo Kaan yapmış.
Neye benziyor?
Helal. Kaan sana da bir Legendary.
Bike.
At, abi at kafasına süper puf ver bilerek.
Oha! Oha, adamın yaptığına bak.
Oğlum ne kadar manyak şeyler çıkmış lan bugün. Habire legendary veriyorum. Arkadaşlar benimki sonuncu kesinlikle ya.
Oğlum bu ne?
<laughs> Bu
Bak bu da fena değil ha.
ama bu o kadar şey gelmedi bana. Hoş gelmedi kanka. Ondan epic veriyorum ben.
Güzel şeyler çıkarmışlar ama.
Al al.
Oğlum bir, bir motor çizemeyen ben miyim?
Bu ne ya?
Bu ne lan?
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Balık çizmiş bu.
<laughs> Balık mı?
Anca balığa benziyor.
Evet.
Oo üçüncü oldum lan.
Vay.
At kafası üçüncü oldu.
Helal at kafası. Tebrik
Sağ ol.
Sen Han
ediyoruz.
Sağ ol kanka.
kaçıncı oldun?
Ben on birinci oldum ya. Sen?
Ben yedinci oldum.
İşte.
İşte.
Şimdi ikinci elimize geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci kez oynuyoruz. Kaan gitti başka şeye girdi. Server'a girdi. Akıl akıl nerede? Başta değil yaş neydi lan? Her neyse biz at a, kaçta değil mi kardeşim?
Ka- kaçta?
Biz at kafasıyla birlikte arkadaşlar aynı server'a girdik. Onunla yarışmaya devam edeceğiz. Kaan da sesiyle bize katılacak. Kaan konuş.
Konuşuyorum.
Aferin. Aferin sana. Şimdi sus. <laughs>
Başka server'a girmiş olabilirim ama hala insanım.
Heh. Kesin canım. İşimiz gücümüz yok. Arkadaşlar öyle bir parkur yapacağım ki şey, bu arada parkur çıktı, onu da söylemeyi unuttum. Öyle bir parkur yapacağım ki şimdi. Benim geçemediğim tarzda bir parkur olacak.
Yine sonuncu olacaksın olsun.
Ya bırak, daha demin de sonuncu olmadım ki oğlum. <laughs> Şimdi adam buradan gelse böyle. Şimdi şuradan şuraya bir merdiven. Değil mi arkadaşlar? Şuraya bir merdiven yapacağız. Hatta bu şöyle bir merdiven olsun. Böyle yukarı kadar çıksın. Oradan devam etsin action. Evet, şimdi yukarı çıktı. Şimdi şuraya şöyle devam etsin. Ama şöyle bir bölelim burayı. Kanka buna var ya geçirmezlerse beni. Şey yapmazlarsa. Puan vermezlerse buna artık daha ne diyeyim ben.
Hı.
Kör olayım yani. Şimdi buradan şuraya atlasın. Şuradan şuraya.
Şuradan da küçük bir nehir getir.
Aferin lan, buradan da küçük bir nehir geçsin. Arkadaşlar yukarı çıktıkça gittikçe tehlike arttığı için rengini de biraz kızarttım. Daha da ilgi çekici olacağını düşünüyorum böyle bir yapının.
At kafası nasıl bir şey çıkartacak onu da merak etmiyor değilim. Atçık ne yaptın?
Kanka bu sefer çok sonuncu olacağım galiba. Çok sonuncu olacağım yani.
Vallahi daha deminden beri kişremiyorsun. Bence de sonuncu olacak.
<laughs> Kişreme.
<laughs> Sesim çıkmıyor değil mi?
Kişremiyorsun işte. <laughs>
Aha!
Ha, kişre, aferin. <laughs> O kuyruğu çekince sizde kişreme öyle mi oluyor? Ben onu çok çözemedim ya.
Yok kanka.
Kişreme ne oğlum ya? O kişneme bir kere.
İçinden gelince yapıyorsun ya.
Ya sen git başka serverda konuş Kaan ya.
Şimdi konuş.
Ben başka server'ın adamıyım.
Bak adam diyor içimden geldiği zaman yapıyorum diyor.
Vay.
Adam duygusal ya. Bu adama dokunmayacaksın işte hacı.
Bu adamı seveceksin.
Bu adamı seveceksin. Cidden seveceksin bu adamı.
I'm ready yazdı ayrı.
Lan nasıl hazır? Kesin var ya saçma salak bir şey çizmiştir. Hazırım diyordur. Hep böyle tiplerden korkacaksın ya. Şimdi bana bir tabela lazım. Arkadaşlar tabelayı alıp şuraya şey yazacağım. Finito yazacağım.
<laughs> Finito.
Fini, finish böyle mi yazılıyordu lan? Galiba böyle yazılıyor. Ah! Ulan yazdım şeyi gittim sildim. Kafaya bakar mısın ya? Evet arkadaşlar. Buraya finish yazdık. Şuraya da start yazacağız. Start, start böyle mi yazılıyor? Galiba böyleydi. Şimdi start yazdık. Kendimin geç, geçemediği bir parkuru adamları geçirmeye çalışıyorum. Bayrak mıydı, flama mıydı bu? Flamaydı galiba. Flama galiba. Değil mi? Evet, flama. Şuraya da arkadaşlar yeşil değil ya. Farklı bir flama kullanacağım. Sarı olsun ya. Vallahi sarılı sarılı böyle daha ilgi çekici olur. Belki. Bu ne lan? Sa- sarı bende siyah çıkıyor.
<laughs>
Ulan vallahi sarı <laughs> bende siyah çıktı. Şuraya da bir tuş yapayım. Düğme. Dü- Neydi bu tuş? Düğme lan işte.
Düğme düğme.
Düğme değil mi kardeşim?
Düğme kardeş.
Tamamdır kardeşim. <laughs> Kardeştir kardeş. Su. Arkadaşlar bir de etrafı suyla kaplamayı tabii ki de unutmuyoruz. At kafasına da küçücük bir destek vermiş olalım burada. Onun aklına gelmez. Unutur falan şimdi ben hatırlatayım.
Niye gelmiyor aklına?
İşte ha, işte Han kanalın nereden gelir aklına.
Kanka işte işte ya. Benimki çok kötü oldu yalnız. Bu
Evet arkadaşlar ilk parkurumuz hiç de fena değil. Renklerin uyumunu çok sevdim. O yüzden dolayı bir ok vereceğim. Adam halı falan döşemiş abi şuna bak. Evet arkadaşlar bu adam ne yapmaya çalışmış? Evet bu bir parkur mu onu düşünelim başta.
Parkurun P'si değildi lan o. Aha benimki.
Sum var mı?
Ha.
Ha.
Hı.
Bak bak start falan var. Bak şey var. Bilerek şu.
Güzel kanka.
Bak bak kanka neler neler yapmış adam ya.
Hadi o hadi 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 ok vereyim hadi.
<laughs> Zorla ok aldık ya adamdan.
Good verdim good.
Seni üçüncü yapanları unutma. Biz getirdik seni buraya. İndirmesini de bilirim. <laughs> Oo adam baksana Steve falan çizmiş, abartmış da. Çok eğle çok eğlenceli bir parkura benzemiyor açıkçası.
Bu da güzel güzel olmuş.
Çünkü yanıp gebereceğiz abi aşağı düşersin. Adam ağaç yapmış ya. Buraya gelip böyle ağaç mı kazanıyoruz? İyiymiş. Evet. Böyle zıplamalı bir... Yok ya, geçemediğim için buna ok vereceğim. Tek de geçemedim abi. Evet. <laughs> Sanki at yazmaya çalışmış gibi bir hali var. Kanka tanıdıksın diye ok veriyorum ha. <laughs>
Abi beşinci oldum lan.
Ha bak üçün, üçüncü oldum bak.
Helal kanka.
Bir, bir ben üçüncü oluyorum, bir sen oluyorsun.
Nasıl beşinci oldum oğlum ben onu anlamadım.
<laughs> Handaşlar bu defa da önümüzde bir sirk var değil mi? Sirküs.
Aha.
Sirkus muydu?
Hı hı.
Aynen sirk.
Evet.
Ee, Kaan bu defa bizimle aynı serverda arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sirk çıkartacağız. Şimdi ben genelde sirkte kullanılan renkleri alarak başlayacağım işe arkadaşlar. Mesela mor.
Mor mu?
Ya sizin kaf.
Bizi bizi kandırıyor, bizi kafalıyor oğlum.
<laughs> Mesela, mesela pembe hep sirkte görürüz.
Mesela pembe.
Lan sirk sirk konuşmayın.
Ne dedi o?
Sirk sirk konuşmayın dedi.
Sirk sirk.
Çok güzel konuşuyorsun. <laughs> Şimdi handaşlar ben benim düşünceme göre e, sirkte ne olur? At.
<laughs> At kafası olur.
Hep ulan hep ben hep ben.
Her yerde sen çıkıyorsun karşımıza ya.
O kafa size ne yaptı oğlum?
Geldi yine.
<laughs> Adamın şarkısını yavaştan bir söyleme çabası. Evet arkadaşlar mavi yünümü de şimdi şöyle güzelce takacağım. Şey takacağım da lan koyacağım.
Ne takıyorsun sen ya?
Kanka bir de ben bilsem var ya. O ne lan, gramofon müflüyoruz.
Hmm, <laughs> demek öyle.
Adam, adam alerji olmuş oğlum ya. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da bitti. Yalnız bu biraz şeye benzedi. Abi Fransa bayrağı, Rus bayrağına benzedi ya. Şu an çizdiğim şey Rus bayrağı. Rus bayrağından sirk yapıyoruz.
Arkadaşlar bunu da şu şekilde çizelim. Hı. Şimdi yalnız bir sorun var. Ben ne yaptığımı anlattığım için arkadaşlar bunlar sonra benden çalıyor ya. Ondan birinci oluyorlar.
Hı.
Hadi canım.
Hı hı.
Kesin ondan birinci oluyor.
Vallahi. Zaten Kaan sen hiç konuşma. Sen, sen anlatsam da sen yine birinci olamıyorsun.
<laughs> Oğlum.
Biz de aynı server'a giremiyor oğlum herif.
<laughs> Daha demin gitmiş başka server'a.
Allah'ım yarabbim.
O bizden sıkıldı o yüzden.
Bence de bizden sıkıldığı için gidiyor ya. Evet. Bu ne kadar berbat bir sirk oldu ya. Vallahi şu an kendimden soğudum. Ulan böyle sirk mi olur? Keşke fil yapsaydım ya.
<laughs>
Vallahi daha eğlenceli olabilirdi. Arkadaşlar çadırımızın üstünü yapmaya çalışıyorum şu anda. Bak nasıl ağzımdan kaçtı çadır diyeyim.
Aa, çadır yapıyormuş.
Oha çadır mı yapıyorsun?
Evet kanka çadır yapıyoruz.
Çadırı kurmuş.
Rus bayrağından çadır yapıyoruz. <laughs> Abi bildiğin Rus bayrağı ya bu.
Vallahi bilmiyorum, hiç Rus bayrağı görmedim.
Oha Kaan.
Ben bir tane espri biliyorum, biliyor musun?
Hayır yapma.
Ne esprisiymiş bu? Anlat arkadaşlar da duysun.
Orus bu da çocuğu.
Of.
Orus
Tamam.
Tamam tamam.
bu da çocuğu.
Tamam.
Tamam kanka.
<laughs> Kaçarak uzaklaşırlar.
Kaan az uyudun bugün. Kaan az uyudu.
Bro sen niye başka server'a girmedin?
<laughs> Kanka sen buradasın diye bana.
<laughs>
Heh.
Hep senin, senin sevgin yüzünden bunlar.
Senin sevgin yüzünden. <laughs> At kafası sevgisi.
Abi bu ne kadar iğrenç bir şey oldu ya. Trambolin desem değil. İp desem hiç değil. Bu, bu ne oğlum ya? Ben ne yapmışım ya? Hep ben son, son ellerde bir sapıtıyorum abi. Üçüncü oldum ya.
İşte şımarıyorsun kanka.
Ha işte. Hep ondan. Bak şimdi havai fişek falan uçuruyor. Arkadaşlar benim mouse'um yine uçuyor ya. Kardeşler bana bir mouse alsanız ne yap nasıl olur ya?
Yalnız bro. Ayıpsın.
Bana şöyle güzel bir şey alın ya. Bak reklam da yapmıyorum.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey siz anladınız. <laughs>
Ben burayı kapatmakla uğraşamayacağım.
Sen de mi çadıra geçtin?
Çadıra geçtim ben.
Tabii.
Çadırı kurdum ben.
Herkes benden duydu. Bak diyorum işte arkadaşlar, çadırı benden duyan.
Hayır oğlum ben kur yapıyordum zaten.
Oğlum bu ne biçim çadır ya? Vallahi hayattan soğudum ya.
Evet.
Boşluk var ya. Bu kadar berbat bir şey olamaz.
Kesin birinciyim beyler.
Evet, ben ne dedim arkadaşlar?
Oo, at kafası. Güzel olmuş.
Hayır, bak ben fikir benden çıkıyor.
Tamam.
Adam güzel yapıyor. Şimdi ben bu adama good vermeyeyim de ne vereyim yani?
Ama arkasından ne olmuş lan eksik?
Bak.
Kanka yapamadım arkasını.
Abi şaka mısınız siz ya?
İçine girsene.
Oo, hayvan koymuş.
Ha.
Kaan epic verdim bak.
Vay.
Arkadaşlar bu kadar harika şeylerin içinden. Bu ne lan?
Bu ne lan? Çadır mı bu?
Bu ne biçim? Oğlum benimkini gördükten sonra zaten şaşıracaksınız. Evet, at kafasıyla gitaristin. Evet, bu da benimki. Çadır.
Bu nasıl bir çadır ya?
Çadır, çadır oğlum işte.
Bu direkt çadır kent.
Çadır kent yaptım.
Kanka bayrak bu.
Bir şey diyeceğim. Yarısı niye yapılamamış?
Yarısı yapılamamış değil lan, açık o kısmı oğlum.
<laughs> Kapatmaya çalışıyor hatasını.
Hayır, cidden söylüyorum, bilerek düşündüm.
<laughs> Allah'ım ya. Biz de inandık.
Al bak, bu adam da benden özenmiş. Bu ne oğlum ya? Pasta mı yapmış bu? Ha bak giriş yeri var. Adam güzel girişler de yapmış.
Bu ne ya?
Bu şey kanka, dönme dolap galiba.
Ne yapmış lan?
<laughs> Oğlum, sirki yanlış anlamış bu adam.
<laughs> Adamın sirk anlayışı.
Valla bu defa oylamam çok adil abi. Herkese ne, ne hak ettiyse onu veriyoruz.
Adam çadıra giriş yapmamış ya. Ha, yapmış.
Mesela kendime epik verdim. Rus bayrağı çizmişim oğlum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, birinci at kafası oldu.
At kafası oldu mu?
İki,
Aa ben olmuşum.
Aa, ikinci benim.
ikinci de, ikinci de Kaan oldu. Ben altıncıyım. Aferin lan. Bak abilerine özendiler, ne güzel yaptılar. Bak bak bak. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Gerçekten eğlenceli bir bölümdü. Ee, bir kere üçüncü oldum. At kafası hem üçüncü oldu hem birinciliği tattı bugün. Kaan desen zaten başka serverlarda mı takılır?
<laughs> Oğlum ben ikinci oldum geçen el.
Ya tamam bırak ya. <laughs>
Şimdi, şimdi küçümseme yani beni. Ben de ikinci olmuş adam.
Tamam, küçümsemiyorum seni. İkinci olmuş adamsın. Arkadaşlar bu arada kardeşler bir şey diyor musunuz arkadaşlara?
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Aha şey lan.
<laughs> Cevap veriyor.
Beyler, kend-, kendinize çok iyi bakın.
Direkt oltaya geldi.
At kafasını takip et.
Oğlum bu çocuk niye hep böyle yarım kalıyor lan? <laughs> Kendinize iyi bak.
Benzini bitiyor yarıda.
İşte izleyip hiç, hiç bitirmiyorum kanka o yüzden.
<laughs>
Yani.
Benzini bitiyor yarıda, iyiymiş yalnız. Görüşürüz arkadaşlar.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.